Merhaba dostlar. Kahraman komandolarımız Haftanin'de. Milli Savunma Bakanlığı, Pençe-Kaplan operasyonunun başladığını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı komandoların Haftanin'de olduğunu duyurdu. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi; Pençe-Kartal operasyonuyla birçok terör hedefine yönelik yapılan hava harekatının ardından kara unsurlarıyla bu kez Pençe-Kaplan operasyonu başlatıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı birçok tim Haftanin bölgesinde operasyona başladı. Yapılan ikinci açıklamadaysa halkımızın ve hudutlarımızın güvenliğini tehdit eden P K K ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirmek maksadıyla Hava Kuvvetleri, ateş destek vasıtaları, ATAK helikopterleri, İHA ve SİHA'larla desteklenen komandolarımız hava hücum harekatıyla bölgeye intikal etmişlerdir denildi. Milli Savunma Bakanlığı operasyonun amacını açıkladı. Pençe-Kaplan Operasyonu, son zamanlarda karakol ve üs bölgelerimize artan taciz ve saldırı teşebbüsünde bulunan P K K ve diğer terörist unsurlara yönelik olarak uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız çerçevesinde icra edilmektedir. Sevgili dostlar, bu arada Milli Savunma Bakanı Akar ve T S K Komuta Kademesi Pençe-Kaplan Operasyonu'nu Kara Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi'nden sevk ve idare ediyor. Bu arada sevgili dostlar, lütfen videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.